Bugün T V yirmi beş ailesi olarak Erzurum'da vatandaşlara geleneksel Ramazan'ı soruyoruz. Efendim, mahya nedir?
Bilmiyorum.
Ee, şimdi camilerin minarelerin, minarelerin arasına bir şey asıyoruz. O ne?
Mahya evet. Yazı yazılıyor yani bu. O- Hoş geldin on bir ayın sultanı gibi.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Peki geleneksel Ramazan'la alakalı neler biliyorsunuz?
Yani geleneksel Ramazan'la ilgili e, örf adetlerimiz var. Onlarla ilgili bir şeyler paylaşabilirim. Ne var mesela? E, ailecek topluca yemeklere gidilir. Bura Erzurum kadayıfı meşhur.
Geleneksel Ramazan denildiğinde aklınıza ne geliyor?
Sahur. Evet. Ramazan davulu.
Peki tatlılarımızdan?
Kadayıf dolması.
Efendim, mahya denildiğinde aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor şu anda. Açlıktan mı olsa biraz tanıdık ama hiçbir şey gelmiyor şu anda.
Peki camilerin minarelerin arasında bir yazı asıyorduk. O mahya olabilir mi?
Evet, doğrudur. Doğru.
Peki Ramazan'da aklınıza ilk hangi tatlılar geliyor? Hangi geleneklerimiz geliyor?
Kadayıf dolmasından başka bir şey gelmiyor benim aklıma. <laughs>
Ee, peki Ramazan denildiğinde aklınıza hangi geleneklerimiz geliyor?
İslam'ın beş şartından birini uygulamak geliyor. Yerine getirmek.
Efendim, mahya nedir?
Mahya Ramazanlarda cami minareleri arasına ve şehrin muhtelif yerlerine Ramazan'ı temsil eden özlü ayetlerin ve benzer atasözlerinin yazıldığı e, metinler olarak karşımıza çıkıyor. E, özellikle İstanbul'daki camilerde bu mahya yazma başlamış ve devam eden süreçte Anadolu'nun diğer e, şehirlerine de yazılmış. Böylece mahyalara baktığınız zaman Ramazan'ın geldiğini anlarsınız. O aynı zamanda Ramazan'ın bir müjdesi, bir habercisi olarak günümüze kadar gelmiştir.
Peki günümüzde bu geleneğe devam ediliyor mu sizce?
Evet, e, bu e, gelenek eskisi kadar sık değil. Tabii mesela diyelim ki Erzurum Cumhuriyet Caddesi'nde eskiden e, elektrik direklerine son derece çok sayıda mahya yazılırdı. Çift minare varsa o minarelerin her birine de mahyalar yazılırdı. Ama bu son yıllarda mahya yazma olayı azaldı. Bundan dolayı üzüntümüz var. Öyle diyebilirim. Yani keşke o geleneği devam ettirebilseydik. Devam ettiremiyoruz maalesef. Ee, Erzurum'da şu anda o ciddi anlamda noksan olarak gözümüze çarpıyor.
Peki zimem defteri nedir? Zimem defteri.
Ee, şimdi bu defterlerimiz şu, e, e, tam metnini şu an hatırlayamıyorum ama e, Ramazanlarda ve diğer sair zamanlarda insanların e, bir takım davranış biçimlerine e, yön veren metinler olarak çıkıyor. Onlar kaydediliyor ve onlar daha sonraki süreçlerde kullanılıyor.
Çok teşekkür ederiz. Efendim mahya nedir?
Mahya, Mahya'yı e, duydum da mahya şey ya, e, mahya evde pişirilen, e, evde şeyde pişirilen o şey keşke tarzı bir yemek. Yeşil. Yeşil tarzı bir yemek ya. Biliyorum da tam aklıma gelemiyor tam şey olarak, yani yapılış olarak.
Peki geleneksel Ramazan denildiğinde aklınıza ilk ne geliyor?
Geleneksel Ramazan denildiğinde aklımıza şey geliyor, yöresel yemekler geliyor. Yani e, e, şehir şehir mesela her şehrin kendine ait özel yemeği olduğu için biz de bu şehirde yaşadığımız için kendimize ait yemeğimiz var. Mesela Erzurum'a ne meşhurdur? Ramazan'da hoşaf. Erzurum'da hoşaf içilir sahurda. Akşamda pide mesela, şey yemekte pide. Yemek olarak da e, genellikle döner, t- İskender şey yapıyorlar yani. Evde sulu yemekleri döner, İskender de lokantalar veriyor iftar yemeği.
Efendim diş kirası nedir?
Kirası aynıdır yani. Şimdi bağlılıktır hep. Bağlılıktır, her şey almış başını gidiyor. Bu Ramazan çok sıkıntılıdır. Hiç kimse bir şey alamıyor. Eski Ramazanlar geride kaldı.
Peki geleneksel Ramazan denildiğinde aklınıza ne geliyor?
Eskiden karabalık olurdu, iş olurdu. Millet Erzurum'da yani Erzurum deyince yani her şey bolluktu, bereketti. Şimdi hiçbir şey kalmamış yani. Ballık kalmış. Kimse bir şey alamıyor. Kadayıf, kadayıf kuyrukları eskiden çok olurdu. Şimdi geç kimse yok. Kadayıf bile alamıyorlar yani. Erzurum çok kötü durumda. Eski eski Ramazanlar kalmadı Erzurum'da yani.